Şuna bak ya, bayrağımı aldı gidiyor ya. <laughs> Tipsiz. Gel lan buraya, adam sen geri gelirsin. <laughs> Kaçma kardeşim, bir doğrayacağım seni. Menemen yapacağım lan, vallahi bir şey yapmayacağım oğlum. Menemen ya, menemen. Oğlum ben ikinci kata nasıl çıkacağım ama. <laughs> Neyse, merdiveni sonradan koyuyoruz abi. Artık bayrağımı kolay kolay çalamayacaklar. Oğlum bu nasıl bir tuzak? Allah, tavuk mu lan bunlar böyle? Tavuğa tuzak koysak daha çok şey olur ya. Şuna bak, adam zıplaya zıplaya alıp gidiyor ya. <laughs> Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Dominus Tycoon oynayacağız. Oyuna girerken sanırsam bize normal seçtirecekti de bana yer kalmamış ki lan. En azından bir tane vermişler. Eyvallah ya, sağ olun. <laughs> Kırmızıda bir tane Dominus kalmış. Biz de onu seçeceğiz sanırsam. Aynen. Normal bir Tycoon mantığı. Tabi burada bayrakları var da oğlum lan bir dur, bayrağım yeni geldi. Bir durun lan, bir durun. <laughs> Savaş ortamında doğdum. <laughs> Lan yavaş. Lan bir abi açıklayabilirim. Abi oğlum bir dur, yine dağıldım ama ya. Ulan gel öldür gel. Allah'ın etkisi. Ah öldür beni ya. Oyunda birkaç tane farklı mantık var. Başkalarının bayrağını çalmaya falan çalışıyorsunuz. Hızlıca oyunumuza başlayalım. Ama kodlar var sanırsam iki tane, hemen onları yazıp başlayalım. İlk kodumuz bu. Bunu yazınca bize 500 para verdi. Güzel. İkinci de Welcome. Hemen bunu da alalım abi. Bu da 500 para veriyor. Güzel. Hemen dropper'ları alabildiğimiz kadar alacağım. Sadece dropper basacağım abi. En mantıklı zaten hep budur. Ana bu ne lan böyle minik minik Dominus'lar geçiyor. 4 dolar. Nasıl 4 dolar lan bu? Nasıl 4 dolar? Kandırıkçı oyun bu abi. Ben inanmıyorum. Kandırıyor bizi. <laughs> Dedim ki her zamanki Tycoon mantığı ama tek farklı olan böyle bayrak kapmaca muhabbeti falan var. Ya ulan yine mi sen canım mı ya malım mı bir şeyler diyorsun ya. Kardeşim Dominus'tan bir sürü var burada ya. Al birini ya. Ne uğraştırıyor? Al şuradan. Bak 4 dolarlık bir şey var orada. Ha, onu al kap gel ya. Bir şey olmaz oğlum. <laughs> Hemen şuradan paramızı alalım. Oyunda rebirth mantığı falan da varmış sanırsam. Birazcık garip. Buradan bir tane de upgrader aldık. %25 daha fazla para veriyor artık. Ne yapıyorsun lan sen orada? Tipe bak, tipsiz. Atla bir, heh bak bunun da Valkyrie var abi. Bak Valkyrie de satarız. Mis. Oh mis gibi. Her türlü para kazanırız abi. Şimdi bu taşlar ne işe yarıyor bir fikrim yok açıkçası. Bundan önce bir tane geldi. Şu büyük ne kadar verecek çok merak ettim. Lan bu nasıl 5 verdi? Kocaman lan bu. Hay arkadaş. O zaman bir de bayrak çalmayı göstereyim. Şuradan bir hemen koş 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 koş. Koş lan koş. Beyaz kimin bayrağı bilmiyorum ama aldım gidiyorum valla. Heh koş koş koş. Eğer birinin bayrağını alırsanız 50 tane taç veriyor ve onu kendi base'inize götürürseniz de direkt 100 tane veriyor. Güzel güzel, iyi veriyor abi. Paramız birikmiş. Hemen birazcık daha conveyor, dropper bilmem bir garip gruba şeyler alalım. Zaten bir buna yetiyor paramız. Tepenin kralı muhabbeti var. Hepsini birleştirmiş adam. <laughs> Bu kardeşim bundan da koy. Karışık olsun ya. Burada durdukça da sanırsam bize yine taç verecek. Bakalım ne kadar veriyormuş. Ne kadar veriyor? 20-20 veriyormuş. Okey güzel. Hoşdur. Oh şelale gibi mübarek be. Oh gel gel gel. Küçüklü büyüklü büyüklü küçüklü hepsinden var abi. Yine birazcık paramız birikmiş. Hemen bunu da bir sonraki dropper'ımızı alalım. Vallahi açık konuşayım, bayrağımı çalsınlar abi. Hiç umurumda değil bak. Tipe bak tipe. Sen kimin bayrağını alıyorsun lan? Gel lan buraya. Sen kimin bayrağı? Oğlum bahçeden elma mı koparıyorsun da sen? Hayırdır lan? Sanarsın bahçemden elma almış. Bayrağım sana yar etmem oğlum. Oğlum bunlar iki kişi oldu. Aha birini öldürdüm lan. Oha 200 para geldi birini öldürünce. Yuh. Ya ulan coil'i var ya. Hızlı koşup beni öldürüyor oğlum. Git lan buradan. Git. Ya.
<laughs> Şuna bak ya, bayrağımı aldı gidiyor ya. <laughs> Tipsiz. Gel lan buraya, adam sen geri gelirsin. <laughs> Neyse, en azından bayrak aldıklarında bana bir zararları yok. Sadece onlar para kazanmış oluyor. Yoksa birazcık büyük sıkıntımız vardı. Oğlum ben bunu dövemiyorum ya. Karışmaya gerek yok, dövemiyorum. Şimdi abi duvarlarımızdan birazcık alalım. Şunlar zaten ucuzmuş. 2300 paraya bir tane silahlar için arena var. Onu alacağım hemen. Yoksa bunlar dövülmüyor oğlum. Vallahi hepsi manyak gibi gelişmiş ya. Şimdi o bayrağı çalmak için Assassin's Creed güçlerimi kullanacağım. Koş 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 koş. Kimse beni görmeden abi. Fatih yukarıdan geliyor. Hayır lan. Hayır. Abi bir alıp çıkacak. Abi bir alabil. Al, abi bir dokunayım be. Heh, eyvallah abi, görüşürüz. Canını yerim abi. Hakkını helal et. Hadi görüşürüz. Oğlum 5 Robux niye vereyim lan? Ben aldım götürüyorum zaten. <laughs> Kolaydı kardeşim. Eyvallah, bayrağın da çok güzelmiş abi. Bir sürü taç maç verdi. Oğlum yine geldi bu manyak. Ay seri katil yemin ediyorum ya. Allah lan bir sal beni be. Ay arkadaş hemen şuradan bir silah alabilirsem. Alamıyorum. Aldım lan, burada ne var? Katana. Alamadım, yine öldüm. Ay arkadaş ya, salın lan beni yeter. <laughs> Aha aldım lan katanamı bu sefer. Heh, bu neymiş bakalım, kırmızı kırmızı. Gel lan buraya. Heh, gel gel. Sen şimdi nane yemedin mi? He? Sen şimdi nane yemedin mi oğlum? Sen nane yemedin mi? Ya ulan aa o da öldü, ben de öldüm. Tamam güzel, artık kesebiliyorum ya. Sorun yok. Burada bir tane Dominus şapkası da varmış. Sanırsam bunu biz takıyoruz abi. Hemen onu da alalım. Ama paramız yetmiyor ki. Çok pahalı. Bu olmaz ki böyle arkadaş. 2000 dolar ne ya? Ulan bu tip ne? Ya benim yine kıyafetim çalındı ya. Oğlum ben Dominus giymiyorum lan. Reset lan. Bana saymayacağım ki. He şöyle ya. Kıyafetlerimi çalamazsınız lan. Yeter lan. Anlayın lan şunu. <laughs> Parayı beklerken bence en iyi yapılacak şey birazcık taç kasmak. Öyle bizimkileri kese kese ama kaçma kardeşim, bir doğrayacağım seni. Domates kesmece yapacağım. Menemene çevireceğim ya. Ne olacak bir oğlum? Menemen yapacağım lan. Vallahi bir şey yapmayacağım oğlum. Menemen ya, menemen. <laughs> Büyük ihtimalle bu taşlar ileride bayağı bir işimize yarayacak zaten. Ulan Erva'ya bak ya. Dominus'le bile set yapmış. <laughs> Maviş maviş giyinmiş ya. Tipe bak, tipsiz. Biz bu arada 3000 tane taç kastık. Paramız ne kadar olmuş? Hemen ona da bir bakalım. 9000 paramız olmuş. Güzel abi. Şimdi ne alsak hiçbir bilemedim. Bence direkt ikinci kata geçelim ya. Bunları sonra tamamlarız zaten. Dropper'lar daha önemli. Oğlum ben ikinci kata nasıl çıkacağım? Ama <laughs> neyse, merdiveni sonradan koyuyoruz abi. Şöyle hemen çıkalım. Burada 2000 Robux'a bir tane bant alacağız. Paramız bitti zaten. Biz ne anladık ki oğlum, bu ne? Hayda, taşla alınan şeyler başladı. Bundan sonraki 6. dropper için 2604 4 2640 para ve 50 tane taç istiyor. Şu an taç miktarı az ama ileride birazcık sıkıntı olacak gibi. Ulan sen yine mi bayrağımı çaldın? Gel lan buraya. Gel çık lan. Bahçemden şeyler çalıp geliyorlar. Vallahi vururum kafanıza. Çık lan buradan, mavişli maviş hepsi, yeşilli yeşilli. Harun bu sefer sen karıştın. Gel lan buraya. Bir daha bayrak çalmak neymiş sana göstereyim lan. Oğlum insanların hakkını giriyorsun lan. Göz hakkı diye alıp alıp getiriyorlar yanıma ya. Sen de gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel kafanı vurayım da bir kendine saygılar, ben yanlış gelmiştim, kusura bakma ya. Yani anlarsın ya, yanlışlıkla oldu.
<laughs> Ya yine mi ben bunu yanlışlıkla aldım ya, neyse. Biraz bak yakışıklı oldum ha. Şaka maka yakışıklı oldum şimdi ya. Şimdi şu tipin sıfatına bir bakar mısın ya? Ne kadar yakışıklı bir insan. <laughs> Hazır Salih AFK iken ben onun bayrağını bir çalayım da bir akıllansın ya. Gel gel hele gel. Lan çocuğa bak ya, tam çalayım dedim koşa koşa geldi ya. Böyle bir şey var mı? Ama senin kılıcın daha kötü kardeşim, gel lan buraya. Dur ben alırım sonra giderim. Zaten bu bana arkadan yetişemez. Heh, Harun vur lan ona, bir işe yarar. Vur vur Salih'e vur. <laughs> Koş koş. Lan tamam bir bayrak çal oğlum, göz hakkı ya, göz hakkı, tamam bayrağını aldık da göz hakkı yani. <laughs> Lan tamam lan gel gel. Sen var ya oğlum yine öldük ya lan. Hay arkadaş ya. Ben bir daha kavgaya gitmiyorum, yeter be. 6000 para olmuş, hemen bir sonraki dropper'ımızı da alalım. Dropper'ımız. Bu da 6. sanırsam aynen. 7. alabiliyor muyuz? 7.'yi de alabiliyoruz abi, çok güzel. 8. de 4000 para. O zaman birazcık para biriktirelim biz. Duvar falan basmaya bence ilk başta pek gerek yok. Zaten dropper'lar ucuz, öyle çok da pahalı değil. Hızlı hızlı bunları alalım abi. Lan bir dur tamam oğlum, sakin lan, adam görür görmez saldırdı. Neyse 9'u da alalım da biz o arada. <laughs> Ya kardeşim derdin ne senin benle ya? Ya kardeşim sal beni, sal artık beni ya. <laughs> Ya gel öldür be, gel neymişsin arkadaş ya. Biz beklerken 32.000 paramız olmuş. O sırada ben birazcık tepenin kralında taş kasıyordum. Şu an taşlar çok istemiyor ya. 200 falan istiyor ama ileride ne olacak bilmiyorum. Sanırsam o son upgrade'imiz olacak buradaki. Burada başka da bir şey kalmamış. 3. kata nasıl çıkacağım? Galiba bunu mu almam gerekiyor ya? Bunu almadan çıkılmıyor mu? Aynen. Şimdi geldi abi. 10.000'e 3. katı da açalım. Ama param yok tabii. <laughs> Onu hesaba katmadık. Hızlıca paramızı da alalım. Bak yine bir bayrağım çalmış. <laughs> Ya yeter oğlum, benim bayramdan ne istiyorsunuz ya? Hemen aldık 3. katımızı da ama bu sefer de merdiven yok değil mi ya? Neyse 5000'miş lan, ucuzmuş. Bir an dedim 15.000'e merdiven alacağız falan. Ona da param yetmiyor ki. Şuna bak, azıcık azıcık para geliyor ya. Kredi çekeceğim ha. Bir tane merdiven almak için. Heh geldim ya sonunda. Hemen şu merdiven midir neyse onu da alalım abi. Aha da geldi. Çık lan çık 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 çık. Burada bir tane duvar, bir tane de şey var sanırsam. Lan ne oluyor ne oluyor lan? Oğlum savaş yapmayalım. Arkadaş olalım. <laughs> Sanırsam burada başka dropper yok ya. Aynen bizimkiler de koymamış dropper abi. Yani 3. katta dropper yokmuş. Sadece 2 ve 1'de varmış. O zaman şimdi tüm almalımız duvarları vesaire alabiliriz. Birazcık para kasacağım yine ben. Ulan arkadaş burada bekleyip kasıyordum. Adamlar 3. Dünya Savaşı'nı çıkardı resmen. Şuna bak. O ona saldırıyor, onu bayrağını çalıyor. <laughs> Base'ine girip de alıyor hepsi. Bu ne ya? Hay arkadaş. Bir rahat durmadılar resmen, şuna bak ya. <laughs> Ulan ya vallahi var ya. Abiler abiler niye silah çektiniz ki abiler? Ben ne yaptım abi? Ya ciddi misin? Adamlar 5 tane Dominus giymiş, benden Robux. Lan Dominus'un tanesi 1 milyon katrilyon Robux. Lan sizin kafanıza vur. <laughs> Hepsi bir. <laughs> Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Vallahi var ya kılıcımla yok ederim ha sizi. Tamam ben de sizin tarikata giriyorum bak. Ben de sizden oğlum bak. Ben de Dominus'u giydim abi. Bana vuramazsınız artık. Ben de sizdenim. <laughs> <laughs> Vurma lan bana. Gel buraya. <laughs> Ulan var ya, can sıkıntısını ne yaptığımız belli değil ya. Hazır ölüp buraya gelmişken o zaman paramızı alıp almadığımız duvarları vesaire bitirelim artık. Zaten ucuz, çok pahalı değiller bunlar. Öyle al abi, ne var bundan, bu hepsinden al. Random bir şeyler tıklıyorum. Burada da tişört var. Can yeri var, alalım. Ah, security gate bir şeyler. İlk katta bir şey kalmadı sanırsam. Dışarı bakalım, dışarıda bir şeyler var mı? Aa, burada bir tane şey var abi. Bunu da alalım. Ne verdi bu? Aa, çit verdi lan. Tavuk çiti bak. Kümes yapıyoruz abi şu an buraya. Tamamdır. Ana buraya şey geldi lan. Öldürüyor mu? Benim canımı yakmıyor. Sizin canınızı yakıyor mu bu? Ana öldü direkt. Artık bayrağımı kolay kolay çalamayacaklar. Oğlum bu nasıl bir tuzak? Allah, tavuk mu lan bunlar böyle? Tavuğa tuzak koysak daha çok şey olur ya. Şuna bak, adam zıplaya zıplaya alıp gidiyor ya. <laughs> Ay arkadaş. Hemen ikinci katımıza geçelim. Daha dur la, kapıyı açayım dur. Yazık. Dışarıda bekliyorlar. Heh, gelin lan. Hadi yine bak, yine iyisiniz ha. Açtım kapınızı. Hemen burada katana matana bunları da alalım. Oha, para bitti lan. Al abi bunları. Aa, zıplama şeyi var. Hızlı koşma bu sanırsam. Bu ne kadar vuruyor ya? Bir deneyim üzerinde. Anlamadım. Bunları deneriz sonra. Duvarlarımızı da tamamlayalım. Al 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 al. Hepsinden al. Bunu da al. Sonra başka bir şey aldım. Sanırsam bu kat da bitti abi. Hemen üst katı da gidelim ve 38.000 paramız kaldı. Duvarları basalım. Bir daha basalım. Bir daha basalım. Bir daha mı abi? Lan bir daha mı kat var? Hani bir daha yoktu. Oğlum para kalmadı. Hayda. Hayda rinda. <laughs> Neyse bir alt katı bitirelim de abi biz. Üst katı daha sonra yaparız. Bir 6000, 11.000, bir de üstte bir 20.000 falan kaldı sanırsam. Sonra da Tycoon bitecek. Hemen onu da kasalım abi. Umuyorum ki bu para artık yetecektir. 66.000 paramız birikmiş. Bu sefer hızlı birikti ya. Önceden bu kadar birikmemişti ama işime gelir. Hemen abi 6.000'e alalım bunu. Bu sanırsam aynen burayı kapatıyor. 11.000'e de bunu alalım. Ana Rabbit'li şeyler geldi lan. Sanırsam Rabbit ile bıçak alabiliyoruz. 1 Rabbit, 5 Rabbit ve 10 Rabbit'e. O ne lan öyle? O ne oğlum? 125 bin ne? Lan bu ne? Yuh. Ya hadi arkadaş, tam ben bitti diyorum, daha da beterleri geliyor ya. Neyse bari buraya alak da bitsin artık ya. No bit, no, yalvarıyorum. Lütfen bit, no, yalvarıyorum, ne olur bit ya. Vallahi bitti bitti deme. Sanırsam bir tek burası kaldı. Sonra zaten rabbitli yerler var. O zaman bu videoda hemen bir rabbitimizi basalım. Ardından tekrar bu kılıca kadar gelip bu kılıcı gösterip videomuzu bitirelim. Bak şimdi büyü yapacağım abi. Saniyeler içinde 125 bin paraya bak. Yapıyorum. Şak. Aman tanrım, 125 bin param oldu. Bak şu Allah'ın işine. Hemen buraya almadan önce ilk önce aldığımız önceki şeyleri de göstereyim. Tam gösterememiştim. Hızlıca geçmiştik onları. Burada bir tane hız coil'i. Hızlı gitmeye yarıyor. Çok da bir fazlalığı yok. Bir de zıplama var. Bir de daha iyi bir kılıcımız var. Çok da bir ayrıntı yok yani. Farklı farklı şeyler yok. Böyle pıt pıtı vuruyorsun yine. O zaman hızlıca abi Rabbit'imizi atalım. 125 bin para istiyor. Rabbit'i attıktan sonra ben videoyu kesip hızlıca tekrar buraya kadar gelip bu silahı gösterdikten sonra videomuzu bitireceğiz bu arada. Hemen şöyle abi geldik. Sanırsam bu portal alanı geçince tamamen sıfırlanacak. Ulan ne kadar güzel de yapmıştık ya. Şuna bak, kocaman yer yaptık da gidiyor hepsi. Burada evet mi hayır mı diye soruyor. Evet deyince aha da gitti her şey. Şimdi başla en baştan, hay arkadaş ya. Bu arada haberiniz olsun, Rabbit atınca hiçbir şekilde size artı bir kat para vermiyor. Yine aynı şekilde kasacaksınız. Ben hızlı hızlı sadece dropper koyarak kasmaya devam edeceğim şimdi. Ben Tycoon'u ikinci kez daha bitirdim ve hemen burayı tekrardan alacağız. Ama benim kromum ya. <laughs> Gelin siz bir keseyim de bir kurtulak vallahi, neymiş artık. Gel. <laughs> Taç yok oğlum, keseyim 2 dakika hadi be.
Tamamdır, şu an tacımız yetiyor. Değişik usullerle taş topladım birazcık. Çok anlatmaya gerek yok. Hızlıca artık alalım abi şunu. Heh, şöyle aldım. Geldim elime. Artık al ya. Bu ne lan böyle? Işın kılıcı gibi. Ana tipe bak. Oha iyi vuruyor ha. Hemen bir test yapalım abi. Elimde tüm oyundaki silahlar var. Tabi diğer rebitli silahlar yok. Hepsini yavaş yavaş vuralım bakalım. İlk önce Fatih'te bir test edelim. Kendisi bir kobay faresi. İlk yine vuruyor. İlki de 3 de iyi vurdu. 3 iyi vurdu. 4 de herhalde ölecek. Ana azıcık canı kaldı. Yani çok kullanılır mıyım bilmiyorum ama şu an Salih'te oyundaki 5 rebit ile alınan bıçaktan var. Hemen onu da gösterip videomuzu bitirelim hızlıca. Nereden bıçağın? Ana tipe bak lan. Oha iyiymiş. Bir vur bakayım bana. Oha yarı canım gitti lan. Bayağı iyi. Oğlum <laughs> dal lan, dal, kafanıza vururum. <laughs> Tamamdır. O zaman bugünlük bence videomuz bu kadar yeterli. Zaten oyunda yapmadığınız bir tane şey kaldı. O da sadece 10. Rebit ile açılan kılıcı göstermek. 5 Rebit ile açılan kılıcı da gösterdik zaten. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken de zaten biliyorsunuz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Lan oğlum lan durun. Oha 3 saniyede öldüm ya. Bu ne oğlum? <laughs>